Teşekkür
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ayşegül Hanım, sizle başlamak isterim efendim.
Hay hay.
Neler söyleyeceksiniz hem kadro için hem de film için?
Bunlar şahane bir kadro. Lütfen bir dönün bakın kimler kimler yan yana.
Sen kendine bak.
Sen bir kendine bak gerçekten.
Çok affedersiniz. Çok keyifli bir iş. Yani o kadar mutlu bir çekim süreci geçirdik ki seyircimizin de bir aynı mutluluğu duyacağına sonuna kadar eminim.
Efendim,
Herkes çok mutlu olacak.
Bravo.
beylerden özür dileyerek önce hanımlardan başlamak istiyorum efendim.
Tabii ki. Tabii ki.
Ecem Hanım, sizle devam etmek istiyorum.
Ay hiç beklemiyordum.
<laughs> Neden beklemiyordunuz?
Evet. Ne bileyim ben şöyle gelir diye düşünüyordum.
<laughs> Siz neler söyleyeceksiniz efendim?
Ha, çok hazırım.
Harika bir iş, harika bir kadro. Neler söyleyeceksiniz?
Çok heyecanlıyım. Ben filmi izlemedim. Bugün ilk kez izleyeceğim. Seyirciyle beraber o güzel heyecanı tatmak istiyorum. Ya çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Acaba o güzel enerjimiz, gerçekten çok güzel bir enerjimiz vardı. Filmde yansıdı mı? İşte herkes onu görebilecek mi falan çok merak ediyorum.
Hanımlarımız bugün birbirinden güzeller efendim. Gözlerimizle alamıyoruz. Hemen Seda Hanım sizden devam etmek isterim. Pardon, çok özür dilerim Ecem Hanım. Zayıflamanız dikkatlerden kaçmıyor. Bunun için neler söyleyeceksiniz?
Öyle mi? Ya
Özel yöntemler kullanılıyor galiba.
özel yöntemler de kullanıldı ama aynı zamanda hem güzel besleniyorum hem de spor yapıyorum. O kadar.
Efendim, kolyenizi de sormak istiyorum ama tam da göremiyorum buradan.
Pençe efendim.
<laughs>
<laughs> Biraz vahşilik katayım istedim.
Bu pençe kime diyelim o zaman?
Bu pençe kem gözleri. Kem gözleri, evet, aynen. Kem gözleri. O kendini biliyor. Evet, kim ben helal olsun benim. Doğru.
Grup içinde de var mı yoksa?
Hayır, hayır. Ay var ya, kocaman bir nazar boncuğuyuz.
Öyle bir sağa sola bakınca.
Dur ayol. Pençe falan yok, karıştırma şimdi.
O zaman efendim Seda Hanım sizden devam etmek isterim. Neler söyleyeceksiniz? Harika gözüküyorsunuz. Kırmızılar çok yakışmış.
Çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım.
Biraz daha mikrofonları alırsak çok sevineceğiz.
Çok heyecanlıyım.
Oraya git, oraya git, oraya git.
Çok heyecanlıyım. Ve kulağım tamamen tıkandı.
Ya.
İnanın hiç kendimi bile duymuyorum. Niye böyle oldum bilmiyorum. Ya hasta oluyorum, ya çok heyecanlıyım, ya çok erken kalktım. Heyecandan uyuyamadım. Arkadaşlarımı uzun süreden beri görmüyordum. Onların enerjisine kavuştum. Kendimi iyi hissediyorum. Bir rahatlama geldi. Filmimizi izleyeceğiz. Bu heyecanı atacağız inşallah.
Seda Bakan deyince efendim hemen aklımıza gruplar geliyor. WhatsApp grupları geliyor özellikle.
Evet.
Bu filmin de <laughs> Bu filmde de bir WhatsApp grubu mutlaka kurulmuştur.
Bravo. Güzel yerden. Tabii ki. Tabii ki.
Neler konuşuldu o WhatsApp grubunda? Beylerin galiba WhatsApp grubu ayrı.
Hayır.
Hayır.
Hep birlikteyiz.
Öyle bir şey yok.
Hep birlikte galiba.
Öyle bir şey mi varmış acaba beyler?
Hayır. Var mı? Aynı grup.
Aynı grup. WhatsApp grubunu ben anlatmayayım, başkaları anlatsın. <laughs> WhatsApp grubuna girmeyeyim şu an.
Seda bizim WhatsApp grubunun prensesi arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum canım.
Evet aşkım.
Şebnem Hanım, hemen sizden devam etmek istiyorum. Seda Hanım fazla sıkıştırmadan. <laughs> Neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet.
Muhteşem bir kadro, muhteşem bir ekip. Sizler de öylesiniz.
Çok teşekkür ederiz. Öncelikle hoş geldiniz. Bizi bu gece yalnız bırakmadınız. Çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz. Ben de çok heyecanlıyım. Ben de izlemedim filmi. İlk defa burada izleyeceğim. Yani bence görünüyor aslında. Birçok galaya gidiyorsunuz siz. Böyle bir sürü yan yana dizilmiş oyuncu görmüşsünüzdür. Ama gerçekten burada herkes çok içten gülüyor. Farkındasınız bunun bence. Burada birbirini çok seven bir ekip var. Filmi içinde çok heyecanlanan bir ekip var. Biz rüya gibi bir yaz geçirdik diyeyim birlikte. Böyle liseye döndük gerçekten. Çünkü Bodrum'da çok büyük bir otelde kaldık. Hem orada birlikte kaldık hem de orada çektik filmi. Filmin büyük bir kısmı o otelde geçiyor. Tabii ki yani lise kantinine döndürdük hemen ortalığı. Çok da tatlıydı. Şimdi resmen aslında o günlere geri dönmek için de biraz izlemek istiyoruz. Seyircimizin de bu hissi alacağını düşünüyoruz. Umarım öyle olur. Çok teşekkür ederim.
Seda Hanım cevap vermedi ama o WhatsApp grubunda neler konuşuluyor diye.
Ben vereyim. Ben vereyim.
Şebnemciğim sen anlat, çok merak ediyorlar. Anlat.
Şimdi öncelikle mesela Mehmet Günsur'un bir WhatsApp grubunda pek de aktif olmayacağını düşünürüz değil mi? Öyle bir havası var. Kendisinin öyle bir havası var. Yani sanki böyle arada okey yazıp çıkacak. Bir bülbül şakıyor adeta. Çat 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 herkese ayrı cevap, emojiler. Kendisi bir yazışma kralı diyebilirim öncelikle.
Yazışma kralı. Vay be. O zaman yazışma kralına birazdan döneceğiz efendim. Nilperi Hanım, hemen sizi alacağım.
Görüşmek üzere.
Kırmızılar size de çok yakışmış.
Çok teşekkür ederim.
Saçlarınızda inanılmaz bir uyum içerisindesiniz.
Çok mersi. Çok sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz bugün için? <laughs>
Neyi? Ne o? <laughs> Çok güzel, tatlı bir, <laughs> renkli bir romantik komedi oldu. Ve yani şu zor, yani gitgide hep zor zamanlar geçiyoruz ama bu zor zamanlarda birazcık böyle rahatlamak istiyorsanız hepinizi Gelin takımına bekleriz. Böyle. <laughs>
Efendim, Erşan Kuneri ardından Gelin Takımı. Neler söyleyeceksiniz? Bu sene sizin için de bir hızlı bir sezon oldu aslında.
Oldu. Aslında Erşan'ı geçen yıl çekmiştik. Bu yıl sadece gelin takımını çektim. Ama her şey aynı anda yayınlandığı için sanki ben oradan oraya koşturuyormuşum gibi oldu. Bir yandan da çok mutluyum. Yani
Efendim bir açıklama yaptınız ki bazı ilişkilerin ömrü vardır dediniz ve çok konuşuldu ama şunu da sormak istiyorum. Emre Bey buradaymış.
evet. Yo, ben benim bir haberim var, haber.
Barıştınız mı?
<laughs> Ben onu çağırdım. Biz iyi ayrılmaya karar verdik. Yani yavaş yavaş, kademeli kademeli ayrılmaya ve kopmaya.
Yeni bir şey daha öğreniyoruz. Kademeli ve yavaş yavaş ayrılma nasıl oluyor efendim?
Şimdi efendim kademeli ayrılıkla ilgili bir kitap yazacağım ve bunu Türkiye'ye sunacağım. Çok güzel bir teknik. Yani küsmeden, kızmadan, sarılarak ayrılmak, hani bu şekilde olmuyor deyip iki tarafın da kabullendiği bir ayrılık türü efendim.
O zaman efendim şöyle diyebilir miyiz? Yarı ayrıldınız, yarı ayrılmadınız.
Yo, ayrıldık.
<laughs>
Yo ayrıl.
Çok teşekkür ederim Nilperi Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Efendim yazışma kralından başlamak isterim.
Ama çok iyi sorular geliyor.
Fırat Bey müsaade ederseniz.
Evet. Buyurun.
Evet Fırat Bey neler söyleyeceksiniz, sonra yazışma kralına geliyorum ben.
Arkadaşlar ben de bu arada konuşmayı pek çok sevmem ama ben de bu akşam ilk kez izleyeceğim. Aşırı heyecanlıyım. Çok güzel enerjiler var arkamda ve umarım tabii ki bu güzel enerjiler filme yansımıştır. Sevgili yönetmenimize tabii Doğacan'a, Ayşe'ye, yapıma, bu kadar insanı hepimizi bir araya getirdikleri için ben onlara gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok güzel geçti, çok güzel bir film oldu bence. O yüzden çok heyecanlıyım, bakalım.
Şunu da sormak isterim. Mehmet Bey'e yazışma kralı dendi. Sizin de bir takma adınız oluştu mu?
Abi ben onlarla sonra görüşeceğim. Benden bahsetmediler. Halbuki ben grupta bayağı bayağı şeyim, aktifim. Ama Şebnem.
Aşkım ona dedi ki o göstermiyor ya.
Ha, göstermiyor. Ben bu arada benim doğal halim, o yüzden
Aynen öyle.
Evet, senden beklenemez
ters köşe yapacak bir şey yok bende. O yüzden geldiğiniz için çok teşekkür ederiz bu arada. Umarım seyirci de bu filmi beğenir.
Efendim geçtiğimiz günde hemen sormak istiyorum. Bebek'te görüntüledik sizi, bir polisler, bekçiler, bir olay oldu ama orada da kargaşa oldu aslında.
Evet.
Bunun için neler söyleyeceksiniz?
Bana kötülük yapmış oldunuz. Çünkü bana o gün aşırı bir heyecan yarattırdınız boşuna. Arkadaşlar 50 tane polis vardı.
Ne oldu biz Niye yazmıyorsun WhatsApp'tan?
Bilmiyoruz.
Aa, haberimiz yok.
Anca boş boş konuşuluyor ya WhatsApp'ta.
Ben orada sadece
Şunu niye yazmıyorsun?
Allah Allah, söylesene.
kahvemi içmeye gitmiştim. O polislerin arasında bulundum. Ve herkes ondan sonra dedim ki arkadaşlar şu an polisleri çekiyorlar, bir de beni çekiyorlar. Şimdi ne yazacaklar, ne yazacaktınız arkadaşlar?
Biz sizin ağzınızdan çıkanları yazacaktık ama siz de kaçtınız.
Ve o görüntüler silindi. Allah'tan silindi.
Silinmedi, gayet de yayınlandı.
Nasıl? Ama polislerle değil arkadaşlar.
Gerçekten. Valla mekandan çıkıp sizin bizim yanımıza geçişinize kadar hepsi yayınlandı Fırat Bey.
Ama bu mekana iyi bir şey değil. Tamam. Kötü bir şey değildi bu arada.
Yok, kötü bir şey yoktu aslında.
Ben sadece kahve içmeye gittim.
Bir daha böyle kötü şakalar yapmayın ne olur.
<laughs> Peki.
Tamam mı?
Peki. Çok teşekkür ederiz efendim.
Çok sağ olun.
Derya Hanım, sizi en sona bırakacağım. Sahnelerden sonra. Çünkü beyaz perdeye de adım attınız ve yazışma kralı. Mehmet Bey, sizi almak isterim.
Merhaba. Evet, yazışma kralı.
Efendim, yazışma kralı dendi size. Kimsenin beklemediği ters köşe aslında bu.
O onların güzelliği. Yani evet, belki de hiç beklemedikleri için hani 3-5 cümle yazınca yazışma kralı olmuş olabilirim.
3-5 mi? Aa.
Ya biz çok sevdik birbirimizi. Yani bir WhatsApp grubu sonsuza kadar devam edecek bir WhatsApp grubu kuruldu. Yani o yüzden hani yazıyorsam da böyle nadir yazdığım gruplardan birisidir. Öyle söyleyeyim.
Siz neler söyleyeceksiniz? <laughs> Ekip için, kadro için mükemmel bir arkadaşlık var belli zaten.
Ya harika, harika. Yani o otelde gerçekten böyle bir okul gezisi kıvamındaydık hepimiz. Hani odalar açıktı yani, hani abartayım biraz. Öyleydi. Çok eğlendik, çok hoş bir vakit geçirdik. Birbirimizi çok iyi tanıdık ve çok eğlendik. Ve bu arkadaşlık devam edecek dediğim gibi.
Efendim, herkes dediler sizin için işte yazışma kralı dedik ama kimse beklemiyordu dedi.
Atamayacağız.
Mehmet Günsur profili nasıl bir profildi ki acaba bu algı yaratıldı?
Ya öyle.
Valla hiçbir fikrim yok. Ben bir algı yaratmıyorum aslında. Bir takım şehir efsaneleri var sanki. Ama yani onu beni artık hani tanıyanlara soracaksınız. Ben
Seni tanıdık ve çok sevdik.
Ben şöyle diyebilir miyim? Ben hemen el atıyorum.
Seda Hanım ön tarafa doğru alalım.
Arkadaşlar, Mehmet Günsur, hepimiz ona çok hayranız. Çok beğeniyoruz. Ve bütün kızlar Mehmet'in rolü kabul ettiğini duyunca böyle "Aa!" falan diye çığlık atıp birbirimize sarıldık.
Çığlıklar atıldı.
Ve Mehmet'e hepimiz böyle temkinli yaklaşıyorduk. Mehmet acaba bizimle sohbet eder mi falan diye. Ederse çok mutlu oluruz. Arkadaşımız olur mu acaba falan diye.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Ya da
sonra gördünüz.
hayır, sonra gördüm ki Mehmet bir melek değil, bir tanrı değil ve bir insanmış.
Üzerine alınıyor.
Çünkü bizim gözümüzde hep böyle bir Mehmet Günsur gerçeği vardır biliyorsunuz. Ve dedik ki Mehmet bizimle arkadaş oldu, yaşasın. Ve göründüğü kadar karizmatik.
Değil.
Hayır. Hala karizmatik. Böyle bir şey yok. Çok karizmatik. Bebeğim sadece yurt dışında olduğum için biraz geriden geliyorsun.
Göründüğünden daha fazla.
Tabii ki.
Aynen öyle, gündemi takip etmekte ama her şey çok yolunda.
Evet. Öyle.
Ama burada da efendim Fırat Bey birazcık alındı aslına baktığımız zaman.
Alındım alındım.
Fırat'cığım da her şeye alınmasın yani.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Derya Hanım, hemen sizi almak istiyorum efendim.
Tabii efendim.
Sahnelerin tozunu attıktan sonra sıra beyaz perdeye geldi. Hem şarkısını söylediniz hem de konuk oyunculuk yapıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz hem film için, şarkı için ve oyunculuk için?
Valla şarkı kısmı aslında benim zaten hep alışık olduğum bir şey. Ama ilk defa hele ki böyle bir kadroyla yani bu işe girmek küçücük de olsa bir rolüm oldu ama acayip güzel çünkü enerjileri muhteşem. Zaten oyunculuklarına hani söylenecek söz yok bence. Ama bu kadar hani şey diyorlar ya bütün galalarda çok eğlenerek çektik diye. Hani hakikaten çok eğlendik. Çok sıcak, yani benim olduğum günlerde hava aşırı sıcaktı. Dışarıdaydık en azından öyle söyleyeyim.
Ay o günü unutamıyorum.
Efendim şarkı aslında bizim bildiğimiz kadarıyla film içindi.
Değil mi?
Yanlış mı biliyorum ama.
Evet, yani ikisi bir arada oldu aslında. Şimdi filmde de göreceksiniz zaten. Hani hep birlikte de söyledik.
Oyunculuğa da adım attınız. Çok özür diliyorum. Bir arkadan rahatsız etmeyin. Oyunculuğa da adım attınız efendim. Neler söyleyeceksiniz? Artık sizi beyaz perdede görebilecek miyiz? Ya da setlere alıştınız mı?
Ya ben zaten çok kısa bir süre bulundum ama fena değilim değil mi? Dayandım.
Ya sen akşamleyin diskomuza bile gittik yani.
Evet. Ya evet yani.
Kesinlikle.
Akşam eğlencemizi de yaptık.
Eğlencemizi de yaptık, çekimimizi de.
Çok eğlendik gerçekten. Hani onlar çok daha uzun süre bir arada oldukları için çok daha eğlendiklerini düşünüyorum. Çünkü hani hakikaten herkesin birbirini sevdiği, güzel anlaşılan, herkesin samimi olduğu, çok eğlendiği bir set. İnşallah o bence ekranlara da yansıyacak, izleyenleri de mutlu edecektir diye düşünüyorum.
Efendim teşekkür ederiz. Arkadan baskılar var. O yüzden sizlere de çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkürler.